Haydi bakalım hanımlar geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoş geldiniz Rukiye Hanım.
Bulduk. Sağ olun.
Hoş geldiniz Neriman Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Münir Hanım.
Hoş bulduk Tuğçe Hanım.
Buyurun.
Günaydın Rukiye Hanımcığım.
Günaydın.
Ne kadar şık bluzunuz var.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Sağ olun.
Aa, Neriman'a bak aradan kaçtı hemen.
Ay pardon.
Münir'cim günaydın.
Günaydın Kadir.
Buyurun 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 oturun herkes yerine.
Merhabalar Kadir Bey.
Merhabalar.
Olur mu?
Buraya mı oturayım, oraya mı oturayım?
<laughs> Gel buraya otur, seni buraya alayım ben. Tuğçe Hanımcığım, haftanın enerjik yarışmacılarından.
Evet.
Böyle deyimler sözlüğü gibi bir anda çatladanak takır
Aynen.
Susup birden anlamlı sözler çıkarıyor.
takır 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 bize bir... Aynen aynen aynen.
Evet.
Şimdi seni bir tanıyalım Tuğçe. Biliyoruz bir bu kadar da yerin altında var dedin.
Var.
Biz yerin üstündekini bir tanımak istiyoruz. Buyur.
Ben Tuğçe Bitikçi, 24 yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Aslen Bingöllüyüm. Normalde 3-4 ay Bingöl'de, 3-4 ay İstanbul'da yaşıyorum. Oranın kışıyla buranın kışı asla bir değil. Yani orada bele kadar kar var.
Evet.
Onun için odun kömür olması gerekiyor. O kadar maddi imkan yok. Kendi evimiz değil. Orada da kiracıyız. Ev sahibimiz bu bahar ayına kadar işte müsaade verdi. Evimi boşaltın diyor. Bizim köy de hani öyle büyük köy değil. Sadece bir bakkal, bir de ilkokul var. Başka bir şey yok. Dağ başında. O nedenle orada iş imkanı da yok.
Peki şimdi sen <clears throat> şu anda oturduğun evin ilçede mi, kasabada mı?
Köyde.
Ha, şu anda köyde. O köydeki evi boşaltmak istiyor ev sahibi.
Hı, köy. Evet, evimi boşaltın, ben evi tadilat yapıp kendim gireceğim diyor. İki tane körpe bebek var. Benim oğlum zaten hasta bir çocuk. En ufak bir nemden hemen o morarıyor. Biz onu sürekli zaten evde de buhar makinesi takıp o şekilde hani sürecini geçirmeye çalışıyoruz.
Köyün hava şartları da bayağı dediğin gibi
Evet zor.
Benim
kışın sert geçiyor.
Buradakine göre.
evim de bayağı soğuk. Yani alt katta aslında önceden ahır varmış. Hayvan besliyorlarmış. Ki benim oturduğum ev de önceden bir ahırmış. Dediğim gibi hani orası çok küçük bir köy. Herkesin kendi evi. Şu an köyün yarısı boş. İnsanlar onlar da mesela yazlık kışlıkçı olarak geliyorlar buraya. Yaz oldu mu kendi evlerine gidiyorlar.
Peki sen buraya geldiğinde kimle kalıyorsun burada 3 ay 4 ay?
Bazen halamdayım, bazen annemdeyim.
Burası ama şu anda halanın evi. Burada kalıyorsun.
Halamın evi.
Ne kadardır burada kalıyorsun mesela, geliyorsun burada?
Evet, şu an çocuklarla buradayım. Yani ayda mesela 2 haftası buradaysam 2 haftası annemdeyim.
Bir oradasın bir de o taraftasın.
He, evet.
Eşin hepten Bingöl'de.
Eşim Bingöl'de, o hani onun izin alma gibi bir şey yok. İşi bırakma gibi bir imkanı yok. Çünkü bizim kredi borcumuz var. Yani Ömer Halis'in hastalığından dolayı biz kredi çekmek zorunda kaldık.
O zaman 4 ay boyunca çocuklar hani siz burada teksiniz. Hani eşiniz hep orada.
He, o orada, biz çocuklarla buradayız.
Yani bir nevi bayağı ayrı kalıyorsunuz.
Evet, evet.
Mecbur çünkü çocuklar var, bir şeyler yapmamız lazım.
Mecburen maddi sıkıntılar dolayısıyla.
İki küçük bebekle ev yok, kiralık ev yok. Çocukları al çadırda yaşa yapamazsın.
Yok tabii, çocuk zaten rahatsız.
Yok mümkün değil. Aynen.
Peki şimdi eşyaları ne yapıyorsun? Hani biraz orada biraz burada.
Eşyalarımın hiçbiri sıfır değil. Yani biraz Dernekten geldi biraz işte ocağım mesela komşum verdi, işte paspasım komşu verdi. Bir sosyal medyada bir dernek vardı, işte oraya yazdım. Oradaki insanlar Allah razı olsun, işte hani ev, çocukların beşiği, kıyafeti, ne bileyim işte halı örtüsü, perde vesaire gönderildi.
Peki bir şey soracağım Tuğçe, sen en başta evlenirken, yani en başta evlenmeyi sormak istiyorum. Nasıl evlendin? Şimdi bayağı genç yaşta evlenmişsin.
Evet.
Yani niye bu kadar erken evlendin? Ondan sonra hani sevdiğin için evlendin.
Sevdim.
He. Peki kendi rızanla mı yoksa hani kaçarak falan mı evlendin?
Yok, kendi rızamla kaçtım.
Ha, kaçarak evlendin.
Evet. Geçen gün de konusu açılmıştı, hani aldatılsanız affeder misiniz? Ben defalarca affetmek zorunda kaldım.
Defalarca. Peki affetmenin sebebi
Evet, defalarca. Çocuklarım, sadece çocuklarım, çünkü oğlum Ömer Halis babasına çok düşkün bir çocuk. Yani onunla mesela sürekli
yani bir nevi çaresizlikten mecburen mi affediyorsun?
yani dedim ya hani el mahkum derler ya, biraz el mahkum. Yani çünkü o çocuk sürekli babasıyla görüntülü konuşur. Sabah kalkar, anne hadi eve gidelim, anne hadi köye gidelim, anne hadi babaya gidelim. Ama diyemiyorsun ki oğlum hani ben de insanım, bak ben tükendim. Kendimden ödün vermekten tükendim diyemiyorsun çünkü daha 3 yaşında asla anlamıyor çocuk. Yani o ne derse onu yapıyoruz. Hani anne hadi sen de gel babayla konuş diyor. Ben de konuşuyorum. Sevmiyor muyum? Çok seviyorum. Yani bir yandan da aslında bana yaptıklarını sevgimin önüne geçiremiyorum. Yani kendi sevgime hakim olamıyorum.
Sevdiğiniz için ya seviyorsunuz da kocanızı.
Yani kendi ona olan sevgime asla hakim olamıyorum. Hani ne yapsa da sürekli aklım hep onda benim.
Yani ona hırs duyamıyorsun sevgini bastırıp da.
Yok asla, yani öfke duyamıyorum.
Peki eşin sana karşı sevgisini neden bastır? Yani eşin sana karşı neden sevgisini bastırıyor? Bak sen ona bu kadar güzel
Ya bilmiyorum, nasıl
Şimdi şöyle Kadir Bey,
sevgiyi bastıramazken,
inanacağımı da bilmiyorum.
hani bu kadar fedakarlık yapıyor.
Neden seni hiçe sayıyor?
Hani bu kadar fedakarlık yapıyor yani kaçmış ve eşinin bu şeylerine katlanıp hala eşini bu kadar sevdiğini söyleyip
Aynen bu kadar fedakarlıklarına rağmen.
yani sen kapıyı açtığında eşine karşı aklına hiçbir şey gelmeden sadece sevgin geliyorken, eşini senin bu kadar zorluğu çekmene rağmen aklına sevgisi değil de başka şeylerin gelmesi, yani sana inanılmaz nankörlük diyorum açıkçası.
gelmiyor mu? Neler yediğimizi.
Evet, aynen öyle.
Ve sen
Senin
Tam ben diyecektim
bir
sevginin de büyüklüğünü gösteriyor açık
yani
tabii ki.
yani.
bazen Neriman Hanımcığım şöyle bir şey var. Bir insanı başınızın üstünde de taşısanız, eğer ki o insan nankörse siz ne yaparsanız yapın, o insanın cenneti de olsanız o insan nankördür.
Ama şöyle Tuğçe Hanım, hani onları yapmasına rağmen siz hani diyorsunuz seviyorum diyorsunuz ya.
Ama seviyorum işte, bu benim elimde olan bir şey değil.
Mesela ben yaşasam öyle bir şey, benim sevgim biter.
İşte bitmiyor.
Yani
Peki yani bunun sevgi olduğundan eminsin
Yani
emin
ama değil mi? Yani şey değil, ben geri dönemiyorum.
mecburluk değil.
Yani
Takıntılık ya da.
Alışkanlık
takıntıyı da geçtim, hani ben geri dönemediğim için
Yani alışkanlık olabilir.
Kaçtım.
kabullenmek zorunda kalıyorum gibi bir şey mi?
ya da çocukları
Ama sonuçta annesi
yok, hani kabullenmek zorunda olan, şöyle anlatayım.
için belki de.
Bu benim ilk evliliğim değil. Münir Hanım'da olduğu gibi benim ilk evliliğim, ben 15 yaşıma 4 gündür girmiştim.
Oo!
Evlendim.
Kendin isteyerek mi yoksa
Evet, kendim kaçarak çocukluk, cahillik, işte okuldan çıkmıştım. O zaman keçilerimiz vardı. Annem kardeşime hamileydi. Çocuk haklı, yapamıyorum edemiyorum, işte orada daha rahat olur. 15 yaşında anne oldum. İlk oğlumu kucağıma aldım. Oğlum şu anda kız kardeşimle aralarında 6 ay var. Oğlum 9 yaşına girecek.
o ilk eşinde mi duruyor, babasında mı duruyor?
Babaannesinde duruyor. Oğlum beni tanımıyor.
Ah.
Bazen mesela ilçeye gidiyorum, okula giderken görüyorum.
Görüyorsunuz.
Annem beni tanıdın mı diyorum, yüzüme bakıyor böyle. İlk defa ben ona amcamın kızının evine gitmiştik. Dedim ki sen beni tanıdın mı oğlum? Yok dedi. Kız kardeşi var Meryem. Dedim ki Meryem senin neyin oluyor? Kardeşim dedi. Peki ben Meryem'in nesi oluyorum dedim. Annesisin dedi. Dedim ki bak anneciğim dedim. Ben onun annesiysem senin de annenim. Öyle deyince sanki böyle o çocuk beni anladı. Yani bundan 2-3 sene oluyor. 6-7 yaşında. Hani bir anda boynuma sarıp ağlamaya başladı. Ben neye uğradığımı şaşırdım. Baktım bana dedi ki anne sen niye yukarı gelmiyorsun? Onların evi de yukarıdaydı. O zaman ben kızıma hamileydim. Dedim ki anneciğim dedim ben gelemiyorum. Benim bacağım ağrıyor. Ben yokuşu çıkamıyorum. Ben hastaneye gidip iğne yapayım geleyim. Ondan sonra yani o çocuk sanki yıllardır beni tanıyordu. Benim yanımda benim kokumla büyümüş gibiydi.
İster istemez içgüdüsel olarak seninle birleşti. Peki artık görüşüyor musunuz?
Yok gene görüşmüyoruz.
O sahneden sonra bir daha yine mi görüşmediniz?
Yok, sadece yollarda görüyorum.
Tuğçe Hanım peki görüşmemenizin sebebi aile mi görüştürmüş, siz mi hani yani bir
Ya ben
Gidemiyorsun, göremiyorsun.
gidemiyorsunuz?
gidemiyorum çünkü mesela kızımla da birkaç defa görüntülü konuştum. Kızım normalde bizim yanımızdaydı. Yani benle şu anki eşim evlendiğimiz zaman kızım bizim yanımızda kalıyordu. Benim eşime baba diyordu sürekli.
Ha, ilk evliliğinden olan çocuğun ikinci eşi, sen ikinci evliliğini yaptığında sizinle birlikteydi.
He, kızım. Evet, kızım zaten.
Sonra onu da mı aldılar?
Oğlum 1,5 yaşındayken biz babaannesine vermiştik. Biz İstanbul'a gelmiştik çalışalım biraz diye. Ondan sonra ben o zamanlar daha doğrusu ilk evlendiğimiz günden beri ben çok şiddet gördüm. Yani çok aşırı derece hani böyle eşimden hani normal bir şiddet değil, psikolojisi bozuk bir insanın yaptığı şiddet.
Eşinden mi, kayınvalidenden falan mı?
Ama baktım 1, 2, 3 yok, baktım olacak gibi değil artık, hani bu adam zıvanadan çıkıyor.
Peki bir şey diyeceğim. Tuğçe, senin annen ya da kardeşlerin ya...
Söylemedim. Ben eski eşime dedim ki hani biz memlekete gidelim biraz. Sana da değişiklik olsun, bana da. Biz çıktık geldik. Dedim ki annemlere gideyim. Annemlere geldim. O sırada ailemle konuştum. Beni aradı. Ne zaman geliyorsun? Ben artık gelmiyorum dedim. Seni öldürürüm, yaşatmam, asarım, keserim. Senden korkmuyorum artık dedim.
Bir daha düşmedin peşine.
Düştü, çok gitti geldi. Mahkeme salonunda esti gürledi, küfürler etti, bağırdı, çağırdı. Çocuklarımın velayetini benden aldı. Çünkü ben o zaman çalışmıyordum. Psikolojik ben çok çökmüştüm.
Peki şu anda çocuklara karşı normal davrandığının...
Yok, çocuklarına karşı çok iyidir.
Ha, ondan yana sıkıntı yok yani.
Yok, çocuklarına karşı zaten kızım tek onun yanında.
Yani şu an 3 tane çocuğunuz mu var Tuğçe?
4 tane.
4.
4 tane
Evet.
2 tane ilk eşinden bir kızı bir oğlu var.
çocuğunuz, eşinden 2 tane,
Onlar onunla, ikinci eşinden de 2
Bir kızım bir
sinden de 2 tane.
tane, bir kızın bir oğlun daha var.
oğlum vardı.
Onlar senin yanında, seninle birlikteler.
Evet.
Yani çok
Çok zor şeyler
Çok çok zor bir hayat.
inanılmaz zor.
atlatmış.
Şu anda biz belki 15 dakika dinledik, içimiz
Dinledik ama
Şu an kalbim sıkışıyor resmen.
parçalandı. Yani senin yaşadıkların çok çok zor bir şey. Bunu biraz da işte erken evlenmenin vermiş olduğu cahillik, yani çocukluk,
cahillik.
Aynen öyle.
sen orada keçi bakmaktan kaçarken aslında ne kadar büyük bir işkenceye gittiğinin farkında değilsin.
Aynen öyle.
Yani burada ekran başında bizi izleyen bir sürü benim gibi kadın vardır. Belki bir sürü çocuk var şu an izliyor. Onlardan tek ricam. Ne olur annenizin babanızın sözünü dinleyin ve benim yaptığım hatayı yaparak kendi hayatınızı kendi ellerinizle ateşin içine atıp da yakmayın. Olan gerçekten size oluyor. Ne evlendiğiniz adama ne bir başka birine, hiç kimseye, size oluyor. Siz evlendikten sonra da olan çocuklara oluyor. Başka kimseye hiçbir şey olmuyor.
Düzgün evlilik olmadı mı çocuklar da düzgün olmuyor maalesef ki.
Aynen.
Evet, güne biraz şey başladık.
Evet, <laughs> biraz hüzünlü başladık.
Bayağı zor başladık. Allah bir daha sana asla öyle bir şeyler yaşatmasın.
Öyle şeyler yaşatmasın.
Amin, amin, amin.
Çok zor bir şey. Hem sen bir eline yüzüne bak, bir kolonya kokla, hem de biz ikramlıklarımızı alalım. Biz de az biraz kendimize gelelim.
Tabii. Kahvelerinizi nasıl içersiniz?
Tuğçe şöyle gel buradan sor.
Şöyle sorayım. Sizinki şekerliydi.
Şekerli benimki.
Orta, orta, sade,
Sade.
Ben de şekerli.
şekerli mi yapayım bugün? Tamam.
Evet.
Yani Tuğçe Hanım'ın yaşadıklarına gerçekten çok üzüldüm, çok etkilendim. Çok küçük yaşta yani hayatın bütün zorluklarıyla karşılaşmış. Umut ediyorum ki hayatının bundan sonrasını çok güzel, çocuklarıyla çok güzel bir şekilde geçirir.
İşte yani aslında bunların hepsi birer iddia biliyorsunuz. Karşı tarafları
Evet.
Tabii bilemeyiz
dinleyemediğimiz için biz Tuğçe'nin
Evet.
yani, aynen gerçekten.
ağzından dinlediğimiz kadarıyla ancak bu kadarını biliyoruz.
Evet.
Ama yani gözyaşlarıyla zaten her şeyi açıkçası anlat.
Çok erken yaşta gerçekten çok büyük zorluklarla karşılaşmış.
Yani akılsız başın cezasını ayaklar çeker dedikleri akılsız başın
Isın ayaklar çeker.
Evet.
cezasını şimdi Tuğçe çekiyor işte.
Evet. Ya aslında yağmurdan kaçıp doluya tutulmuş.
Tabii. Bazen cahillik yapıyorsun ama o cahilliğin bedelini çok ağır şeylerle ödüyorsun.
Evet yani şu...
İnşallah bundan sonra daha güzel olur hayatı inşallah.
İnşallah, inşallah. Yani şimdi maddi sıkıntı çekmesi de çok zor. İki tane çocuk. Hele ki özel bir çocuğun varsa maddi olarak daha da iyi olman gerekiyor.
Çok çok daha zor aynen.
Çünkü her şey özel bir ihtiyaç. Makinesi, ilacı. 24 yaşında ama belki de 70 yaşındaki bir kadının çektiği acıları tek seferde çekmiş.
Da ve neler çekmiş. Evet. Evet.
Yani kısa hayatına çok acı sığdırmış.
Tuğçe Hanım'ın yaşadıklarına çok üzüldüm. Sivri dilli olması, bu kadar konuşması, bu kadar kendini öne atması bence yaşadıklarından dolayıdır. Tuğçe Hanım'ın gerçekten yaşadıklarını çok üzüldüm.
Tabii ki yarışmadayız. Yemeğe göre puan veriyoruz, temizliğe göre puan veriyoruz. Herkesin hayat yaşamı tabii ki de kendine kalmış bir şey. Yani bu bizim ne puanımızı ne de şeyimizi etkilemeyecek. Ama tabii ki de insanları tanıyoruz. En azından ekranda izleyenler hayat güllük gülistanlık değil.
Anlık değil.
Öyle en ufak bir şeylerde kavga En ufak bir şeylerde hayata küsmeyin, enerjinizi düşürmeyin. 24 yaşında şunca acı çekmiş Tuğçe bile az çok gene biraz gülümsüyor, pozitif duruyor.
Ama tabii tabii biz dış görünüş hani şey diyorsun.
Evet, gerçekten. Gerçekten öyle Tuğçe.